Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün cumartesi, Muhammed çalışmıyor. Çok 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 nadir e, gördüğümüz bir şey cumartesi çalışmamak. O yüzden e, nazar değmesin tabii de İnşallah böyle devam eder.
Nazar değmesin, dur ya. <laughs>
E, saat bir buçuk, biz yani yeni kalktık sayılır, bir saat falan oldu. Bayağı uyuduk bugün. E, şimdi de kahvaltı yapmadan direkt dışarı çıktık. Biraz böyle bugün gezelim istiyoruz. Şey tarafını gezeceğiz. Bu Beyazıt Meydanı'ndan aşağıya doğru geze geze yürüyeceğiz. Geze geze ineceğiz. Ee, ben küçükken annemle çok giderdik oralara. Annemle, babamla, ablamlarla. Böyle gezerdik bayağı. Ablamlar oradan kitaplarını falan alırdı. Şimdi oraya gideceğiz. Daha kahvaltı yapmadık. Ne yiyeceğiz bilmiyorum. Simit falan alırız duruma göre.
Sandviç mandviç bakarız ya.
Sandviç alırız. Öyle şimdi gidiyoruz. Bugün biraz gezeceğiz. Belki akşam e, sinemaya gideriz. Bu Cadılar Bayramı Öldürür diye bir film var. E, dün onu böyle gözüme kestirdim. Belki ona gideriz, bilmiyorum. Öyle şimdilik. Evet, biz kahvaltı için çok güzel bir e, Balat kafesinden soğuk sandviç aldık. Muhammed'e meyve suyu aldım. Ben tabii ki de yine hiçbir şey içmiyorum. Su içerim. Bir şey diyecek gibisin. Ee, tabii ki de buralarda trafik var. Aslında yürüyerek de gelinebilirdi ama ben şimdi tam olarak nereden, yani ne tarafa gideceğimizi bilmiyorum. O kadar da bilmiyorum yani. Şöyle çıkayım da. Hani o kadar da bilmiyorum. Sadece öyle annemin yönlendirmesiyle geziyordum. Börekçi mi var? Aa, aslında o küt böreği var ya, ondan da yiyebilirdik. Bak.
Al gel. Ya arabayla gelinecek yerler değilmiş ya.
Evet, çok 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 alakasız bir plan yaptık. Bu çocuk yüzünden.
Abi trafik beni felç etti ya.
Çünkü e,
Ankara'nın gözünü seveyim, trafiğimiz yoktu bizim orada ya. Bu ne böyle ya?
çok trafik olduğu için vazgeçtik.
Tek şeritte üç araba gidiyoruz ya.
Bayağı Beyazıt'ta hani böyle dolandık dolandık. Sonra dedim ki hani e, başka yere gidelim dedik.
Hiçbir yer bulamadım.
Sonra Bakırköy'e gelelim dedik. Bakırköy'ün içine de bayağı dolandık.
Delilerin yanına girelim dedik.
Şimdi <laughs> deme öyle. Şimdi e, A V M'ye park ettik. Standart A V M. A V M olması ne yapacağız burada?
A V M değil arkadaşlar, otopark. sıfır otuz dakika A V M'de ücretsiz.
Evet, otoparka park ettik diyeyim. A V M'nin otoparkına. Şimdi içerideyiz. Çıkıp Bakırköy'de biraz turlayacağız. Sahile iner miyiz bilmiyorum. Planlar değişti. Sandviçleri de arabada yedik.
Bu arada
Bana mı bir şey diyeceksin?
seni seviyorum.
Ben de seni. Bana şeyi hatırlattı ya. Şunlardan bir ara her evde vardı. Sizde de var mıydı?
Yalnız burada mafya.
Let's go. Biz biraz dolaştık şimdi. Sibo'da kahve içeceğiz. Çok güzel kurabiyelerimiz var. Onları Muhammed getirdi. <laughs> Dünden beri aklımda. Bu arada e, dün akşam e, çok hafif bir şeyler yedim ben. Sonra dışarı çıktık. Cevahir'e gittik. Cevahir A V M'ye. Orası yakındı. Orada ben e, tekrar acıkınca falafel dürüm yedim. Ama o kadar rahatsız etti ki yani yedim bitti. E, midemi çok kötü yaptı. Yani ondan beri böyle pek bir şey yiyemiyorum yani. Sadece bu sabah soğuk sandviç yedim. Kötüydü. Evet. Evet, şaka yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Ee, Muhammed'e latte macchiato aldım. Kendime normal macchiato aldım ama e, yanında da tiramisu. Bunlardan Muhammed'in aldığı. Aa, çok güzel. Bir beyaz çikolatalı fındıklı sanırım. Diğeri de normal çikolatalı. Bundan iki paket daha var.
Onu da çek, tamam mı?
Onu nasıl çekeyim?
Evet arkadaşlar, marinada yakaladığımız ünlü mimar kedi Nur'la selamlaşıyor.
Çok tatlıymış. Oturdu da ya.
Az önce ne yaptı bu kedi?
Az önce sırtıma çıktı.
<laughs> Önce sevdirdi, sonra bir dolandı, sırtına bir çıktı. Piş, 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 piş. Poz ver.
Diyor galiba.
Marina'nın ünlü kedisi. Şş, buradayız.
Şimdi sen sev. Evet, biz Bakırköy gezimizi tamamladık. Sahile de inmiştik. Marina'ya gitmiştik.
Araba süreceğim mi?
Yok şimdi sürmem. Şimdi A V M'de de e, alışverişimizi yaptık. Burada Migros vardı. İndirim oldu mu otoparkta?
Oğlum oldu. İşte.
Oldu mu? Tamam. Ee, şey, buradan alışveriş yapınca otuz lira ödeyecektik ama yedi lira park ücreti ödedik.
Normalde otuz T L üzeri şey.
İyi de oldu çünkü dışarıda hiçbir yerde park yeri bulamamıştık. Alışverişimizi de yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Ben yoruldum. Saat kaç oldu? Altı buçuk. Kim bilir ne kadar sürede gideceğiz. Bir navigasyon açayım da bakayım ben. Bilmiyorum. Ne? Bir saat sürer mi?
Bilmiyorum hayatım ben.
Geldik şimdi market poşetlerine yerleştirdik. Yorulmuşuz. O değil, biz akşam yemeği yemedik. Onu fark ettik gelince. Niye hani böyle bir şey yapmadık, <laughs> niye yemedik dedik de acıkmadım. Ne yapacağız bilmiyorum. Belki geçiştiririz. Biz böyle atıştırmalık bir şeyler hazırladık.
Atıştırmalık mı?
Ben atıştırmalık değil mi?
Bu bildiğin. Bu bildiğin.
<laughs> Şöyle ben son dakikam e, tavada tost yaptım.
Bardağını göstereyim mi?
Mehmet de Nescafe yaptı kendine.
Go.
Trendyol Go bardağı.
Trendyol Go değil.
Ne?
Trendyol Go olursa o farklı bir kısım.
Ne?
Bu One Dream One Team.
Aa evet, pardon.
Go, Go Team Go.
Go Team Go, evet. Özel bardağı var ya. Abur cubur.
Köpüşümüzün adı da Rocky. Bu köpüşümüzün adı da Rocky.
Şunu da Raki'ymiş.
Evet.
Raki. Ağzında da sopası var. Şöyle de bir tepsi hazırladık. Şimdi film izleyeceğiz. Film, e, biz yine Harry Potter serisine başlıyoruz.
iki bin bir yılına geri dönüyoruz.
Geçen sene Kasım <laughs> Kasım Aralık gibi izlemiştik seriyi tekrar. Şimdi yeniden izleyeceğiz. Harry Potter bir e, felsefe taşıyla başlıyoruz. E, öyle. Ben çok seviyorum. Bir daha bir daha izlemek çok keyif veriyor bana. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Artık bugünlük de bu kadardı. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Serap Hanım ne olursunuz geri dönün, videolarımızı beğenin. <laughs>